Evinizin gerçek değerini biliyor musunuz? Düşünün ki yıllarca emek verip satın aldığınız evinizi satmaya veya kiraya vermeye karar verdiniz. Peki evinizin güncel piyasa değerini nasıl belirleyeceksiniz? Gayrimenkul piyasası sürekli değişiyor. Dün bildiğiniz fiyatlar bugün geçerliliğini yitirmiş olabilir. Evinizin değerini doğru belirlemek finansal geleceğiniz için hayati önem taşıyor. Düşük bir fiyat belirlediğinizde ciddi kayıplar yaşayabilir, yüksek bir fiyat belirlediğinizde ise satış süreciniz uzayabilir. Uzman ekibimiz en son bölgesel verileri ve analizleri kullanarak evinizin gerçek değerini belirliyor. Üstelik bu hizmeti tamamen ücretsiz sunuyoruz. Evet, yanlış duymadınız, Ev Tema Gayrimenkul olarak profesyonel değerleme hizmetimizi hiçbir ücret talep etmeden sağlıyoruz. Üstelik değerleme sonrası süreçte de yanınızdayız. Satış veya kiralama sürecinde ihtiyacınız olan tüm desteği sağlıyoruz. Evin